Sayın meclis üyeleri, siyasi partilerin sayın temsilcileri, sayın basın mensupları, değerli misafirler. Hepinizi en kalbi duygularımla, sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına gündem dışı söz almış bulunuyorum. Değerli meclis üyeleri, on üç Kasım iki bin yirmi iki Pazar günü Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde meydana gelen patlamada hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine ve milletimize başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyorum. İstiklal Caddesi'nden sonra, saldırıdan sonra bölücü terör örgütüne çok daha şiddetli darbeler vurulmuş, teröristlere kaçacak ve saklanacak yer bırakılmamıştır. Ve imha hareket kahramanca devam etmektedir. Değerli meclis üyeleri, son günlerde maalesef bölücü terör örgütünün hain ve hunhar saldırılarında şehit olan kahramanlarımız yüreklerimize hem ateş düşürmüş hem de mücadele azmimizi kamçılamıştır. Acıları acımız, sorulacak hesapları da namusumuzdur. Aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Menzilleri ve şehadetleri mübarek olsun. Milletimizin başı sağ olsun. Türk milleti, Türkiye sevdalıları, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhur İttifakı alçak emellere göz yummayacak, izin vermeyecek, ön açmayacaktır. Hiçbir gafil, hiçbir hain Türkiye'nin yıkımını göremeyecektir. Cumhur İttifakı sıkılmış yumruk gibidir. Devletimiz, tarihimiz aradığı inancı, gücü ve kararı Cumhur İttifakı'nda bulmuştur. Değerli meclis üyeleri, üç Aralık Dünya Engelliler Günü etkinlikleri kapsamında Bağcılar Belediyesi ikinci Engelsiz Dünya Dostu Festivali düzenlediği programa bulunmaktan büyük bir mutluluk duydum. Bu programın hazırlanmasında emeği olan başta, başka belediye başkanımız Sayın Abdullah Özdemir Bey'e ve çalışma ekibine teşekkür ederim. İnsanlığımızda, maneviyatımızda, doğruya ve hakka bağlılığımızda, vatan ve millet sevgimizle herhangi bir engel olmaktan sonra bütün dünya pürüzleri, müşkilleri aşacağımıza canı gönülden inanıyorum.
Bu vesileyle üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutluyor. Hepimize güç veren kardeşlerimizin yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Kendilerine, aileleriyle birlikte mutlu, huzurlu bir yaşam diliyorum. Bağcılar Belediyesi'nin dört Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Göztepe Spor Kompleksi'nde düzenlediği beşinci geleneksel yüzme yarışması değerli halkımızın katılımıyla coşkuyla karşılandı ve yarış sonunda birinci, ikinci ve üçüncü olan yarışmacılar ödüllendirildi. Yüzme sporunun diğer sporlardan faydası çoktur. Vücudun farklı fizyolojik noktalarında meydana gelen hastalıklara karşı yüzmek etkili bir çözüm sunmaktadır. Mesela kalp hastalıkları, bel ağrısı, iskelet sistemi hastalıkları, sinüzit, astım gibi solunum yolu hastalıkları, migren ve boyun ağrısı gibi rahatsızlıklarına birebir spordur.
Sende varsa.
Aralık ayı birinci olan meclis toplantımızda alacağımız kararların Bağcılar halkımıza hayırlı olmasını temenni ediyor. Bu duygu ve düşüncelerimle sözlerime son verirken Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Teşekkür ederiz Hüseyin Bey.